Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size yaptığım Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videoda size yaptığım A T K stüdyoyu tanıtacağım arkadaşlar. Bakın buramda kuşlarım var. Yani bu kuş değil de papağan. Şimdi bu A T K stüdyo. Şurada benim kendi evim olan yer var. Şu aydınlanması için öyle bir şey yaptım. Sonra burada böyle bayağı bir A T K stüdyo bir deposu var. Şöyle şeyler var. Burada üç tane bilgisayar yaptım. Bir G K stüdyo var. Yani a, a, stüdyolarımı yaptığım yeri tanıtacağım. Tanıttım burada yani arkadaşlar. Bu kardeşimin stüdyosu da buranın girişi nerede abicim? Heh. Burada bakın. Bu kardeşimin stüdyosu bu kadar küçük yani. Ve bu binanın adını obsidian, obsidian diye görünüyormuş. Ya bakayım sen. Aha düştü. Neyse onu kaldırırım gelsin yanıma. Tamam gel. Burada da bir yer var. Bunu ne, neden yaptım? Bilmiyorum. Böylesine boş bir yer işte. Gerçekten ne yaptım hiç bilmiyorum. Tamam. Şimdi uçarak gidelim. Burada işte Gölge Stüdyo'dan bir asansör var. Ay, asansör nereden çıktı şey var. Burada burası kuş kafesi. Burada da burası herhalde bakkal. Evet, Ahmet amca. Bakkal Ahmet. Evet arkadaşlar, bugünkü video burada bitti. Biraz kısa oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.